Merhaba arkadaşlar, Burak One in the Chamber'dan yeni bölümüne hoş geldiniz. One in the Chamber'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda Erdem var. Erdem merhaba. <clears throat>
Ah, ne oldu? Ha, tamam, merhaba.
Ne haber? <laughs> T N T adam var la burada.
<laughs>
T N T troll.
Çakmak taşı mı ama? Ha, başladı oyun.
Yapma bunu bana. Evet, bu önceki videomda kötü oynamıştım.
Evet. Ah yine evet. Yine adam öldürdük, yine ölüyoruz.
Ah, Allah yine. Ya ben bu video çekerken nazar mı değiyor ne? Video çekmezken adamları öldürüyorum. Video çek çekerken bak doğar doğmaz ölüyorum.
Video çek. Aa, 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 troll, troll bana dalıyor. Trolledi lan beni adam.
<laughs>
Lan. Abi şaka mısınız lan? Doğar doğmaz ölüyorum lan direkt.
Abi video çekmezken yalnız o kadar adam öldürmüştüm. Şimdi video çekiyorum. Ölüyorum hep.
Ne?
Ula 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 ula. Lan <laughs> oğlum beni ne vuruyorsun, mal mısın? Vurma abi.
Abi aşağı atla, aşağı atla.
Lan troll var orada bak. Onun peşine takıl.
Aşağıda adama dalıyor lan. Ben ona dalıyorum.
Troll abi ne haber ya? Troll troll müsün lan sen?
Aa, adama dalıyorum.
Ha sen troll müsün? Patlatayım mı lan seni alevli ok atarak? Ana
Evet.
İki, hak, iki hakkım kaldı ve daha hiç adam öldüremedim abi.
Evet bak.
Önceki bölümden de ne yapalım? Oo kardeş sen deli fişek çıktın ya. Ula ana adamı vuramadım. Ula Erdem Erdem.
Ama
<laughs>
ya ne oluyor kardeşim ya? Siz ben taşa mı geçiyorsunuz? Ne oluyor?
Aynen lan.
Benim hakkım bitti galiba. Evet, benim hakkım bitti.
Benim de şimdi bitti. Neredesin?
Kaç? yüz kırk bin yüz kırk puan olmuş.
Senin bin yüz kırk, ben daha yüz kırk dörtte geziyorum ya. Kaç jetonum oldu?
Abi şimdi sen de boş.
En son altmış beşti kanka. Bak şimdi kaç jetonum olmuş. Hangisine giriyoruz?
Bekle kanka. Portal boşalacak galiba.
Kime boşalacak?
Sana.
Ben videoyu durdurayım da.
Abi resmen elime girmiş lan ok. Kanka şu oku çıkar ya. Abi.
Kanka şeye gel çabuk.
Abi Crossfire.
Crossfire.
Abi bildiğimiz Half-Life'daki Crossfire.
Oha yetmiş iki jeton olmuş lan.
Havan kimi keki? on dört.
yedi adam öldürmüşüm yani.
Ben sekiz yüz altmış.
<laughs> Jetonun sekiz yüz altmış mı?
Evet.
Oha amık. E tabi çok oynuyorsun sen. Her gün. Her gün One in the Chamber alıyor okları.
Ya ya.
Alın. Alın, ok da atıyor yani adam <laughs> herkese bildiğin. Alalım şöyle fazladanız falan. Alalım mı lan hiç? Hiç almadık.
Ya ben bir kere aldım. Hız aldım ben. Hız bir ile hız iki aldım. T N T ol lan, T N T al, T N T. Adam beni T N T'li öldürdü.
Yo ben yapmayacağım.
Adamı, adamı öldürdüm, adam beni T N T'li öldürdü. Amına soktuğum on saniye var.
Abi boş ver ya.
Low olmuş, lol olmuş.
Tabi senin je-, jeton bok. Yani çok çok bok.
Bok da.
Yemeyen yok. <laughs> Bakta kaldım. Oyun başlar başlamaz. Ananı.
Aa öldüm. Seni öldüren adamı ben de alıyorum, bekle. Şşş, keke nereye kaçıyorsun keke?
Ha ha. Lan oğlum oku, oku yanlışlıkla boşa attım.
Keke.
Sonra doğdum bir daha boşa attım. Tamam.
Keke.
Bu el iyi oynuyorum ya. Tamam bu el iyiyim ben. Oo.
Tamam.
Allah.
Tamam tamam.
Vuramadım adamı. Adamı vuramadım. İyi başlamıştım ama.
Aa, kaçarken dayanamadım.
Ya böyle olmadı ya. İyi başlamıştım ben. Kardeş ben.
Abi yine mi yaptın yoksa bir şey mi?
Os. Lan. Kar
Volkan ağzını sikiyor. Abi Volkan arka, Burak arkandayım. Aa, seni öldüren adamı öldürdüm.
Bir hakkım kaldı ya. İyi oynuyordum aslında. Ne vuruyorsun lan?
Volkan gel. Gel lan.
Gel gel. Düğmeye basak. <laughs> Koş kanka, düğmeye basıyoruz.
Şöyle. Tüh vuruyor. Kanka çalışmıyor bu.
Bakayım.
Volkan sik. Aa, Allah'ını sikeyim.
<laughs>
Volkan siktim.
Lan. Ha, arenadan elendim. Ben yine elendim ya. Oysa ki iyi başlamıştım. Bak kötüden iyiye doğru gidiyor. Fark ettiysen. Aa, slime box mu jungle mı? Jungle'a gel çabuk jungle.
İki hakkım var, bekle.
Hadi seni bekliyorum ben girmeden.
Ne haber lan? Öldürün beni.
Kimsenin girmemesini çalıştırıyorum. Girmeyin lan, bakmayın. Bakmayın, dolu bitti burası.
Öldürün beni. Öldürün beni. Tamam.
Oyun yok burada. Gelmeyin.
Jungle mı?
Jungle çabuk.
Eti jungle.
Geldin mi?
Geliyorum Efe, koru.
Geldin mi?
Geldim. Gir. Aa, girdim ben.
Neredesin? Ben daha girmedim ki.
Girdim, gir lan. Ön başta mı?
<laughs> Ben seni bekliyordum.
Ya salak mısın sen? Kafan mı güzel senin? Ne yapıyorsun sen ya? Az bekle. Hiç arenaya girme.
Ben böyle mal mal bekleyecek mi videodakiler, izleyenler? Havuza girdim ben. <clears throat> Havuza girdim artık. Ne yapayım, seni bekleyemeyeceğim.
Sen gir ya.
Havuzdayım ben. Havuz keyfi. <laughs> Havuzun mapını unuttum ben. Nasıldı? Havuzun mapı nasıldı? Erdem.
Havuz kapı ben doyuyorum mu?
Havuza gir işte oğlum. Dolacak şimdi.
Abi giremem. Bir hakkım var. Öldürün, bir hakkım var. Öldürün.
Öl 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 çabuk öl lan.
La öldürün beni orospu la. Orospu. Ha. Aa, hakkım bitti.
<laughs>
Kanka havuzu kuru.
Havuzu koruyorum. Abi ben girdim ki.
Kuru.
Ben zaten havuzdayım. Girdim. Girdim ben havuza. Sen de gel yalnız. Havuza geliyor musun? on saniye bak çabuk.
Hayır dolmuş.
Allah belanı.
Tamam ben iş barına gelip seni bekliyorum. Mandalina yok ben mandalina.
Bu elde çekeyim video bitireceğim. Başka çekmeyeceğim başka bir arenada. Hmm, havuz mapı ne güzelmiş. Kardeş ne yapıyorsunuz? Benim size bir zararım olmadığı için dalmayın. Oo, enç basabiliyoruz mu lan yoksa? Hehe.
Yok.
Levelim olsaydı basardım. <laughs> Ya kuzenine söyle de sussun bir.
Büyüdayız.
Ana öldüm. Lan kıza bak hele. Abi bu kız ne kadar iyi oynuyor ya. Ha bu kız çok iyi oynuyor. Oha ayım var bu lan bunda. Oha kızda ayım var. Kardeş ne haber? Hihi. Hihi. Lan vuramadım. Oha ok içinden mi geçti ne olduysa. Lan. Lan git.
Adam hayal sürdü.
Adamları öldürdüm en azından birkaç tane. Hatta. O adamlara vuramıyorum ya. Ne oldu bilgisayar oldu? Uçan. Uçan ok atacağım ben buna. Neyse uç, uçan atmayayım da şimdi. Zarara gireriz.
<laughs>
<laughs> Ee, öldüm. <laughs> Videoyu bitiriyorum burada. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.